Burası Ücret Köyümüz. Sincan'ın en büyük köylerinden birisi burası. Yılın belli zamanlarında oldukça kalabalık nüfusu toplayan bir bölgemiz. Şimdi tabii burada köyümüzde bir konak eksiğimiz vardı, köy konağı eksiğimiz vardı. Biz bugün itibariyle 4 tane konağımızın, 4 farklı köyümüzdeki konaklarımızın yapımına başladık.
Başkanım da böyle bir imkan bize verdiği için şahsım ve köyüm adına çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamını da gelmesini bekliyorum. Sağ olun, var olun başkanım.